Herkese merhaba. Ee, yeni ay videosuyla sizlerle birlikteyim. Şimdi çok güzel bir yeni ayımız var. Aslında bu senenin ilk düzgün yeni ayı. Ee, senenin ilk yeni ayı zaten de gerçekten güzel bir yeni ay diyebilirim. O yüzden size güzel haberlerim var aslında. yirmi birinde gerçekleşiyor ee, bu yeni ay gece on bir elli üç civarı, yani gecenin bir yarısı. Fakat yeni aya kadar olan zaman biraz pürüzlü diyebilirim. Biraz sıkıntılı bir zaman. Çünkü e, Güneş-Plüto kavuşumu gerçekleşiyor on sekizinde. Ben bunu yüklediğimde muhtemelen on sekizi geçmiş olacak diye düşünüyorum. Çünkü on sekizinde yüklemek sanki böyle kötü bir omenmiş falan <laughs> geliyor bana şu an ama ay küçülen fazla zaten. Neyse yani sonuçta böyle oldu bu sefer de. E, fakat işte yirmi birinde bir, bir şeye başlamayın diye aslında bunu söylüyorum. Çünkü yirmi birinde gece yarısı gerçekleşen bir yeni ay var karşımızda. yirmi ikisi sonrası e, güzel enerjiler hakim. Özellikle yirmi üçü haftası çok iyi. yirmi üçü, yirmi dördü, yirmi beşi, e, yirmi altısı, yirmi yedisi hepsi güzel tarihler bence. Yani iki bin yirmi üçe asıl şimdi başlıyoruz diyebilirim. Kova burcunda gerçekleşiyor ilk yeni ayımız e, ve Kova burcunun bir derecesinde gerçekleşiyor. Şimdi bu yeni ayda ilginç olan e, pek çok şey var. E, özellikle bir derecede zaten olması başlı başına e, enteresan. Çünkü bir derece zaten başlangıçları getiriyor. Yani çifte başlangıç gibi bir şey oluyor bu durumda. İkinci enteresan şey bence e, yeni ayın yükseleninin terazi olması ve Venüs-Plüto, Venüs-Satürn kavuşumunda gerçekleşiyor olması yeni ayın. Yani e, bu da Venüsyen etkilerinin çok fazla olduğunu, Venüs'ün çok etkin olduğunu gösteren bir gösterge. Yani terazi yükseliyor ve haritada e, Kova burcunda Venüs-Satürn kavuşumu gerçekleşiyor. E, teknik olarak anlatıyorum başta böyle bir genel. Sonrasında e, başka enteresan şey, e, Juno artık Koç burcunda ve Juno-Jüpiter kavuşumunda gerçekleşiyor. Ve Juno e, çok uzun bir süre Koç burcunda kalacak. E, ve Jüpiter'le kavuşacak vesaire. Yani çok enteresan bir durum aslında. Çünkü çok uzun süredir Juno-Jüpiter kavuşumu gerçekleşmemişti. Bu da bir diğer enteresan konu. Ee, başka enteresan ne var? Düşüneyim. Bütün retrolar bitiyor. Yani Merkür-Mars retrosu bitiyor. Bu da zaten yeni başlangıçlar için uygun bir zamanda olduğumuzu gösteriyor. Ve o sıkışmışlık durumu, artık o hiçbir şeyin ilerlememesi ve bir türlü yaptığımız hiçbir şeyden <laughs> karşılık alamamamız. Bunların hepsi bitiyor artık. Hepimiz kurtuluyoruz. Bunların hepsi güzel şeyler. Ee, teknik olarak biraz anlatmış oldum. Ee, şimdi de bunların ne anlama geldiğini biraz anlatacağım sizlere. Öncelikle e, retrolar bittiği için dediğim gibi artık ilerlemek mümkün. İlerleme, yani yaptığımız şeylerin karşılığını alabileceğimiz ve gerçekten olayların daha da hızlanacağı, zamanın akacağı bir zaman diyebilirim, zaman kalitesi.
Yeni ay e, terazi, terazi yükseleni olduğu için an haritasının ve haritanın dördüncü evinde gerçekleştiği için Placidus sistemine göre dördüncü evde gerçekleşiyor. Whole sign bakarsanız beşinci evde gerçekleşiyor. Şimdi bu yeni ay ile birlikte pek çok insan e, ilişkilerini ciddiye alacak arkadaşlar. Yani e, artık böyle gerçekten ilişkiden ne beklediğinizi, kiminle birlikte olmak istediğinizi kesinlikle anlayacağınız bir yeni ay söz konusu. Bu ortaklıklar için de geçerli ve kendinize adadığınız her şey için geçerli. Zamanınız, bakın Satürn zamandır zaten ve Venüs de değerlerinizdir. Yani zamanımı ben kime harcıyorum? Bu harcadığım zamana değiyor mu diyeceğiniz bir yeni ay aslında. Eğer ki değiyorsa, yani değdiğini düşünüyorsanız ve bu ilişkiden, ortaklıktan veya bu yatırımdan kar ettiğinizi veya bunun sizi mutlu ettiğini düşünüyorsanız ise artık e, ilişkiye devam kararı alabilirsiniz, işte evlilik kararı alabilirsiniz, beraber yaşama kararı alabilirsiniz veya e, bu yatırımı gerçekleştirebilirsiniz. Bir ev alabilirsiniz, e, emlak yatırımınız olabilir veya herhangi başka bir yatırım da olabilir tabii ki bu, ama dördüncü ev olduğu için e, emlak olma ihtimali de yüksek veya böyle kendinize bir şey alırsınız, değerli bir şey. Bu bir işte bilgisayar olabilir, Merkür Retrosu da bitiyor, telefon olabilir vesaire ama bir şeyi, yani biz böyle paramızı alıyoruz ve bir şeyi dedike ediyoruz gibi bir durum var aslında burada. Veya işte zamanımızı, e, sevgimizi e, bir şeye alıyoruz, böyle bir konteynerin içine koyuyoruz gibi düşünebiliriz mesela. Dolayısıyla bu yeni ay ile birlikte pek çok insan evlilik kararı alabilir, taşınma kararı alabilir, yer değişikliği kararı alabilir, ev alabilir veya ailesi içerisinde de böyle önemli kararlar alabilir. Eee Genel olarak ilişkilerde eğer ki bir şeyler yolunda gitmiyorsa, ki zaten işte bu Güneş-Plüto kavuşumu ve acayip plütonik etkiler e, yüzünden zaten bir şeylerin, nasıl diyeyim, bizi mutlu edip etmediğini biz anladık aslında bu yirmi birine gelene kadar. Dolayısıyla da yolunda gitmiyorsa da ayrılık da olur. E, ya da olmuştur bu hafta, yani bu noktaya kadar olmuştur zaten. E, veya beklenmedik şeyler çıktıysa ani gelişmeler, bunlar olmuştur. Fakat ha bir başka önemli nokta var. Onu ani <laughs> gelişmeler derken söylemeyi unutmuşum. Uranüs aynı zamanda bu yeni ayda durağan pozisyonda. Özellikle pazar günü yirmi ikisinde Uranüs durağan pozisyonda ve bu noktadan sonra ileri pozisyonuna geçmeye hazırlanıyor. Özellikle bu tabii ki sabit burçları çok etkiliyor Uranüs şu an. İşte Boğa burcunda. Boğa, Akrep, e, Kova ve Aslanları çok etkiliyor. Onların hayatında bir süredir aslında Uranüs'ün durağan pozisyonları, durağan duran pardon, geri giden pozisyonu birazcık daha rahattır. Çünkü olay çıkarmaz. Hani böyle biraz daha şey gibi düşünün, yaramaz bir çocuk gibi düşünün. Uranüs olduğu yerde duruyor yani. Çok bir zararı olmuyor gibi. E, biraz arka plandaydı Uranüs, şimdi yeniden sahneye çıkıyor diyebilirim bu noktadan sonra. Dolayısıyla yirmi ikisi civarına da dikkat edin aslında. Burada bir hareketlenme, ani durumlar, ani olaylar, işte aldığınız ani bir haber vesaire olabilir. Yine yirmi ikisi civarı E, bu yeni ay ile birlikte ani hava olayları, işte kasırgalar, hortumlar, değişen hava koşulları dünyanın e, bazı yerlerinde görülebilir. Havalar soğuyabilir e, bu noktadan sonra. E, yine dijital, şimdi Uranüs'ten bahsettiğimiz için bu da bir kova yeni ayı olduğu için dijital paralarda, kripto paralarda önemli gelişmeler olabilir. Elektriğe dair elektrik tesisatları, elektrik, internet, sosyal medya, e, bilişim ve teknoloji sektörleri, bu konularda da enteresan e, haberler alabiliriz. Yani nasıl diyeyim, işte Elon Musk'la ilgili olabilir, bu Bill Gates'le ilgili olabilir vesaire. Anladınız siz. Ee, internet kesintileri, elektrik kesintileri olabilir ki oldu bu hafta içinde zaten. Ee, bu tip problemler yaşadıysanız normal ama artık işte Merkür Retrosu'nu bitirdiği için zannetmiyorum. Yani yeni ay sonrasında, e, yani cumartesinden sonra bunlar artık yavaşlayacaktır, daha da azalacaktır diye düşünüyorum. Ee, şimdi Venüs-Satürn kavuşumunun tabii ki başka etkileri de var. Ee, Kova burcunda gerçekleşen bir yeni ayda biz toplumsal olaylardan da bahsederiz. İşte grevler olabilir, ee, insan haklarına dair e, bir takım gelişmeler olabilir, işte e, protestolar olabilir e, veya işte insanlar daha çok haklarını arayabilir bu noktadan sonra. Ve Venüs-Satürn kavuşumu tabii bize ekonomiyle ilgili de çok önemli kritik haberlerin olacağını gösteriyor. E, bu tabii ki kısıtlama veya m, bazı zorunlu kararlar anlamına gelebilir. Yine insan hakları ve kadın hakları ile ilgili bazı haberler alabiliriz. Kadınlarla ilgili e, önemli gelişmeler olabilir. Don olabilir, kar yağışı olabilir. E, onlardan bahsetmiştim. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir şey var. Aslında işte bu, nasıl diyeyim, hem yeni ayda var, yeni ay öncesindeki hafta da e, çok daha etkindi. Belki böyle şeyler yaşamış olabilirsiniz. E, yirmi birinden önce böyle şeyler yaşamış olabilirsiniz. Merkür ve Mars arasında çok sert açılar vardı. yüz ellilik dediğimiz ve Merkür Pisces yıldızı üzerinde e, aslında biz retro, retrosunu bitirdi. Bu da zaten e, sert söylemler, işte faşistçe söylemler anlamına gelen bir Pisces yıldızı, böyle bir anlamı var ve çevrenizde de böyle belki size zorla bir şey yaptırmaya çalışan insanlar olmuş olabilir bu yeni aya yaklaşan günlerde. Yine şiddet veya sözlü şiddet gibi durumlar yaşanabilir. Ee, bu yeni ayın başka enteresan bir durumu daha var. Yani o kadar çok ki <laughs> bu, bu da Lilith'le tam partil karşıtlık yapıyor olması. Şimdi ya normalde ben Lilith'ten çok bahsetmiyorum. Bahsetmekten hoşlanmıyorum çünkü bana çok popülist bir yaklaşım gibi geliyor. Yani Lilith'in anlatılabilecek çok fazla yönü olduğunu ve çok derinliği olduğunu düşünüyorum aslında. Ama çok e, nasıl diyeyim, hani kaba tabiriyle şöyle söyleyebilirim. Bir yeni ayda bir Lilith etkisi varsa öncelikle kadınların, yine kadınlar ve kadınlarla ilgili konuların çok önemli olduğunu söyleyebilirim tekrar. Ama bununla beraber biz kişisel hayatlarımızda şimdi bu Altair yeni ayıyla pek çok kişinin yükseleceğini ve kariyerinde başarı yakalayacağını göreceğiz aslında. Ve buna karşın Karşıtlık yapan Lilith de böyle kıskançlık, hani bu insanlara karşı ya işte o hiç çalışmadan bir yerlere geldi falan, işte hani anlatabiliyor muyum? Haset böyle, ne bileyim kötücül bazı şeyler söyleyen kişiler olabilir. Böyle şeyler hissedebilirsiniz. Çünkü Lilith işte görünmeyen ay gibi, yani karanlıktaki ay anlamına gelir ve bu sizin düşünceleriniz olabilir. Yani siz de ya işte insanlar beni kıskanıyor, işte haset ve kıskançlık içindeler vesaire gibi de düşünüyor olabilirsiniz aslında. Çünkü Lilith karanlık görünümümüzü de gösteren bir e, asteroid. E, aslında asteroid de yani bir yapı diyeyim. E, ve böyle işte ayın karanlık yüzü, görülmeyen e, ve karanlıkta kalan yönlerimizi anlatan bir şey. Dolayısıyla böyle karanlık düşüncelere karşı da dikkatli olun. Kendiniz, yani başkasında lütfen bunu aramayın. Çünkü bu çok yapılan bir hata bence. E, yani insanlar böyle sevgi de karşılıklıdır. Bence e, bu tip düşünceler ve duygular da karşılıklıdır. Eğer ki siz e, biri sizde böyle bir duygu uyandırıyorsa o insanla görüşmemeyi seçebilirsiniz örneğin. Hani beni kıskandığını düşünüyorum, bana kötü davrandığını düşünüyorum, işte ne bileyim ya da benim hakkımda e, kıskançlık yaptığını, arkamdan konuştuğunu hissediyorum gibi düşündüğünüz insanlar varsa lütfen bu insanları hayatınızdan def edin, çıkarın. Yani böyle kötücül hisler uyandıran bir insan niye hayatınızda var bence? Yani bunu düşünün. Ama böyle şeyler olabilir gerçekten. İnsanlarla anlaşmak bence biraz zor olabilir bu dönemlerde. Ee, özellikle yeni tanıştığınız insanlarla, iş yaptığınız insanlarla ve çok yakın olmadığınız kişiler, sizi çok iyi tanımayan insanlar size problem çıkarabilirler biraz, böyle görünüyor. Ee, Lilith ve de sadece, yani tamam öncelikle kadın sembolizmi ama sadece kadınlarda böyle bir kıskançlık ve haset oluyor gibi de düşünmenizi kesinlikle istemiyorum. Kesinlikle istemiyorum yani. Ee, burada bunu yapan kişi bir erkek de olabilir. Yani bu hasetliği, kıskançlığı veya bunu sizde uyandıran, bu karanlığı sizde uyandıran kişi bir erkek de olabilir. Şimdi burada başka önemli bir faktörümüz bu yeni ayın Altair yıldızında gerçekleşiyor olması. Altair Kartal takım yıldızındadır ve çok e, Kartal takım yıldızında bayağı majör bir e, yıldızdır aslında. Çok önemli büyük bir yıldız. Bilişim şirketlerini anlatır zaten. E, daha önce de söylediğim gibi teknoloji, bilişim, uzay ve astronomiye dair e, yeni gelişmeler, icatlar olabilir bu yeni ayda. Altair e, bazen savaşlarla ve savaş uçaklarıyla ilgilidir. Yine hava yolları ile ilgilidir. E, onlar bu konularla ilgili de durumlar yaşanabilir. E, Altair bazen işte dediğim gibi çok ani bir çıkışı getirir. Çok ani bir yükseliş, bir başarıyı getirir. E, bu pek çok kişide olabilir ve şaşırabiliriz işte başarılarına vesaire. Kova burcu ve Altair bazen e, zihinsel rahatsızlıkları da sembolize eder. Bazen ruhsal rahatsızlıkları da anlatır. Onu da söylemek isterim. Aynı zamanda Kova burcu dolaşım bozuklukları ile ilgilidir ve böyle hani Kova'da zaten şey pardon Uranüs'te zaten durağında olacağı için e, böyle ani rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Yani e, işte pıhtı atması gibi, e, Jüpiter'de zaten Koç'ta başı anlatıyor, işte felç gibi, Böyle hmm, kalp krizi, tansiyon, dolaşım bozukluklarına dair rahatsızlıklar, bunlar ortaya çıkabilir. Sevimsiz, bundan bahsetmek istemiyorum ama yani yine başka bir sıkıntılı bir yıldızın daha etkisi var. Bu da böyle çocuk istismarını anlatan bir yıldız. Yani bu tip konularda duyabiliriz aslında bu civarlarda. Umarım bunlarla ilgili kanunlar çıkar e, Venüs-Satürn kavuşumunda diye umut ediyorum. Dediğim gibi yirmi üçü sonrası, işte yirmi beşi yirmi altısı yeni adımlar atabilirsiniz. Ee, yeni ay etkisini on beş gün boyunca sürdürecek, her yeni ayda olduğu gibi. Bundan sonra da Aslan Burcu'nda, hani hazır buraya oturmuşken ve konuşuyorken Aslan Burcu'nda olacak tabii ki sonraki dolunay doğal olarak. Aslan Burcu'nda e, bir dolunay gerçekleşecek. Bu birazcık zorlayıcı bir dolunay olabilir. Sonra da işte yani yine on altı derecelerde dolunaylar gerçekleşiyor. Yine böyle bir tema var. Geçen sene de buna benzer bir şey vardı. İşte bir derecede veya sıfır derecede yeni aylar, on altı derecede dolunaylar oluyor. O yüzden bir derece on altı derecede gezegenleriniz varsa bu dönemdeki yeni ay ve dolunaylardan daha çok etkilenebilirsiniz diyebilirim. Ee, başka ekleyeceğim bir şey yok sanırım bu yeni ayla ilgili. Şimdi burçlara biraz gelelim. Burçların hangi alanlarında, hangi hayat alanlarında bu yeni ay gerçekleşiyor bakalım. Koçlar ve yükselen koçlar için bu yeni ay on birinci evde gerçekleşiyor. Burası sizin sosyal alanınız, arkadaşlar ve ekiplerle ilgili bir alan ve gelecek hayalleriniz ve hedeflerinizle ilgili bir ev. Dolayısıyla siz bu yeni ay ile yeni projelere başlayabilirsiniz. Sosyal hayatınız canlanabilir, daha çok arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Arkadaşlarınızla önemli iş projelerine başlayabilirsiniz. Bunlar sizin için çok e, yararlı ve verimli olacaktır. Jüpiter sizde, unutmayın hala, ve Juno-Jüpiter kavuşumunu eğer koç yükselenseniz birinci evinizde yaşıyorsunuz. Bu da zaten yine ortaklık, evlilik gibi konuları gündeme getirebilir hayatınızda. Aktif olduğunuz, sosyal olduğunuz bir döneme girdiniz. Gayet güzel. Koçlar için çok şanslı bir e, yeni ay. Aynı zamanda Mars Retrosu'nu da bitirdiği için bu üçüncü evde Mars Retrosu'nu yaşadığınız böyle yıllar sürdü. İşte kardeşinizle ilgili problemler varsa bunlar çözülecektir. Onunla iletişiminiz güçlenecektir. Yine yakın çevreniz, sözleşmeler, anlaşmalarla ilgili beklediğiniz şeyler varsa bunlar yavaş yavaş daha e, iyi olacaktır. Belki buralardan haberler duyabilirsiniz. Merkür Retrosu da onuncu evinizde bitiyor. İşe dair haberler de duyabilirsiniz bu noktadan sonra. İşte başvurular yaptıysanız vesaire bir şeyler ilerleyecek yani. Ee, boğalara geldiğimizde boğaların onuncu evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Yani sizin kariyeriniz, ünvanınız, toplumdaki yeriniz ve statünüzle ilgili önemli bir yükseliş olabilir. Ee, burada sadece dikkat etmeniz gereken, gereken şey, yani sizin için aslında yine çok güzel. Dikkat etmeniz gereken ama e, Uranüs'ün etkisi, Uranüs durağan pozisyonda ve sizin burcunuzda. Bu böyle ani ilişkilerde ani kopuşlar veya ani e, bir takım değişiklikler anlamına gelebilir. E, belki de de dış görünüşünüzde, stilinizde değişiklik yapmak isteyebilirsiniz bu dönemde.
Ee, ama genel olarak kariyerinizde bir, bir önemli bir başlangıcınız var. Bu yeni bir iş olabilir, yeni bir belki başka bir departmana geçiyorsunuz, daha çok para kazanıyorsunuz böylelikle. Bunları anlatıyor olabilir. Çünkü Mars da ikinci evinizde artık ilerleyen, ilerliyor. Dolayısıyla para kazanmak, işte maddi konularla ilgili, yatırımlarla ilgili konular e, önem kazanacaktır, hız kazanacaktır. İkizlere geldiğimizde sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor. Burası e, yurt dışı konuları, hayata bakış açınız, yabancılar, medya, eğitimle ilgili bir alan. Sizin böyle farkındalığınızı artıracak, e, hayata bakış açınızı değiştirecek bir takım olaylar karşınıza gelebilir. Burada bir, bu bir eğitim olabilir, e, tanıştığınız bir mentor, bir guru olabilir veya e, yurt dışında belki bir insan olabilir, bir seyahatte karşılaştığınız biri olabilir ama böyle hani wow böyle bir şey de olabiliyormuş diye düşündüğünüz bir durumu yaşayabilirsiniz. Ufkunuz genişliyor gibi. Ee, Uranüs on ikinci evinizde zaten işte durağından ileri pozisyona geçiyor. Bu da yine sizin bilinçaltınızda, e, psikolojik dünyanızda bir açılım yaşayacağınızı gösterebilir. Yine Mars sizdeydi. Birinci evinizde işte yükselen ikizler için birinci evde ileri pozisyona geçti. İşte sağlık problemleri, iletişim problemleri sizin için artık tamamen bitiyor ve ilerlemeye hazırsınız. Jüpiter on birinci evde. Burada da işte aslında e, bu seyahatlerde yeni arkadaşlıklar, yeni sosyal çevrelere girebilirsiniz anlamına geliyor veya eğitimle beraber. Güzel bir yeni ay olacak sizin için. Zaten Kova sizin dost burcunuz, sizin gibi bir hava burcu. E, gayet aktif, güzel bir zamana girdiğinizi söyleyebilirim. Yengeçlere baktığımızda sizin sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Burası ortaklı yatırımlar, miras, nafaka, kredi, borç, tazminat gibi konuları gündeme getirecektir. Buralarda bir beklentiniz varsa e, bu, bu tür, türde bir yatırım yapabilirsiniz. Belki eşinizin yeni bir işi olabilir, yeni bir işe girebilir. E, bu yeni ay ile birlikte. E, yani sizin konunuz daha çok finansal konular, e, yatırımlar, e, harcamalarınız, gelirleriniz vesaire olacaktır. E, Mars'ın on ikinci evdeki retrosu bittiği için siz de çok etkilendiniz aslında. Arka planda etkilendiniz. Siz de böyle sağlık problemleri yaşamış olabilirsiniz belki. E, hayatınızda böyle bazı insanlarla iletişim problemleri yaşamış olabilirsiniz. Merkür yedinci evinizde retrodaydı. İşte bu e, ortaklarla ve eşlerle olan iletişim problemleri, sözleşmelerdeki bir takım durağan durumlar artık yavaş yavaş bitiyor. Gerçekten şu an bir şey döktüler, böyle bir e, inşaat falan gibi <laughs> sanki kafamdan aşağı döktüler yani. Okey, devam ediyorum. Aslanlar için yedinci evde gerçekleşiyor bu Ee, <laughs> yeni ay. Yani sizin çok önemli bir iş ortaklığınız olabilir. Bu yeni ay ile birlikte sizi de iyi etkiliyor. Ee, bu yurt dışı bağlantılı olabilir. dokuzuncu evde Jüpiter-Juno kavuşumu yaşıyorsunuz. Veya medya eğitime dair bir girişim olabilir. Veya yurt dışı bağlantılı bir ilişki de olabilir aslında. Veya belki internetten tanıştığınız bir insan olabilir. Yani bir ya bir evlilik, ilişki. Çünkü Venüs-Satürn kavuşumu sizin yedinci evinizde. Yani bu çok önemli, ilişkilerinize dair çok çok önemli bir karar anlamına geliyor.
Ee, sizin için de çok iyi bir yeni ay olduğunu düşünüyorum ben. Başaklara geldiğimizde sizin altıncı evinizde gerçekleşiyor bu yeni ay. Sizin iş, sağlık ve gündelik rutinlerle ilgili yeni bir başlangıcınız var. Yeni bir işe giriyor olabilirsiniz veya işinizle ilgili, rutinlerinizle ilgili bir değişiklik yapma kararı alabilirsiniz. Ve bu da işleri hızlandıracaktır ve kariyerde başarıya ulaşmanızı kolaylaştıracaktır aslında. Bu mesela bir e, belki elektronik bir alet almak olabilir, bir eğitime başlamak olabilir. E, ve bu eğitim sayesinde veya bu aldığınız işte bilgisayar vesaire sayesinde işlerinizi çok daha rahat halledebilirsiniz. E, zihinsel olarak böyle açılımlar yaşayabilirsiniz. Sizin için de çok güzel bir yeni ay. Yine sağlıkla ilgili bir alandır burası altıncı ev. Dolayısıyla sağlıkla ilgili bir check-up'ınız olabilir veya e, sağlıkla ilgili e, beslenme rutinlerinizde veya egzersiz rutinlerinizde bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz bu dönemde. Bir evcil hayvan edinebilirsiniz veya evcil hayvanınızın bakımıyla ilgili yeni bir durum söz konusu olabilir. Terazilerin beşinci evinde gerçekleşiyor. Burası aşk, çocuklar ve flörtlerle ilgili bir alan. Teraziler, siz gerçekten yeni bir aşkınız olabilir, yeni bir flörtünüz olabilir burada. Çok şanslısınız çünkü Jüpiter yedinci evinizde. Yani aşk hayatınız canlanıyor. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak istiyorsanız mesela bununla ilgili bir girişiminiz olabilir. Veya burası riskli yatırımlar evidir. Hani belki burada belki bir hmm, beklemediğiniz bir kazancınız da olabilir. Akreplere geldiğimizde sizin dördüncü ev alanınızda gerçekleşiyor bu yeni ay. Aile, ev ve emlak konularıyla ilgili bir yeniliğiniz var. Ev içerisinde belki rez-, e, renovasyon yapmak istiyor olabilirsiniz. Taşınma, gayrimenkule dair önemli bir konunuz olabilir. E, belki ev sahibi olmak veya ev satmakla ilgili bir konunuz vardır. Bunlarla ilgili bir başlangıcınız olabilir. Veya aile içerisinde anne babanıza dair önemli ve e, yeni bir konu gündeme gelebilir. Yaylara geldiğimizde sizin üçüncü evinizde gerçekleşiyor. Burası yakın çevre, iletişim, kısa yolculuklar, kardeşler, e, komşularla ilgili bir alan. Şimdi yaylar için de aslında bir ticari girişim olabilir. Belki önemli bir karar alıyor, sözleşme imzalıyor olabilirsiniz. Zihinsel olarak aktif olacaksınız. Yeni bir karar alıp işte reklam vermek, bunu duyurmak, e, bu kararınızı herkesle, çevrenizle paylaşmak söz konusu olabilir. Sizin için de oldukça destekleyici. Siz de Jüpiter'i beşinci evinizde ağırlıyorsunuz. Juno-Jüpiter kavuşumu beşinci evinizde. Dolayısıyla yaptığınız yaratıcı çalışmaları aslında duyuruyor olabilirsiniz bu dönemde. Yine bir web sitesi açmak, araba almak veya işte iletişime dair yeni bir alet, işte telefondur vesaire sizin için de çok uygun görünüyor. Oğlaklara geldiğimizde oğlakların ikinci evinde gerçekleşiyor. Oğlak ve yükselen oğlakların ikinci evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Demek ki sizin yeni bir kazancınız var. Ee, yeni bir yatırım alanı veya yeni bir kazanç, yani yeni bir gelir kaynağı bulabilirsiniz daha çok. Ee, önemli bir alımınız olabilir. Ee, mesela işte yine sizin de aslında Venüs Satürn kavuşumu üçüncü evde olduğu için yine iletişime dair bir alım olabilir bu. İşte bir bilgisayar almak, bir telefon almak vesaire olabilir. Araba almak olabilir yine oğlaklar için de. Ee, burada hem elinize bir para geçiyor demektir ve siz de bu parayla belki yeni bir yatırım, yeni bir şey alıyorsunuz kendinize vesaire, böyle görünüyor.
Sizin de Merkür Retrosu kendi alanınızdaydı, yani birinci evinizdeydi. Artık karar vermek daha kolay olacak sizin için. Çünkü kararsız kaldığınız konular vardı. E, artık bunları yavaş yavaş aşı-, aşıyorsunuz ve, e, kararlarınızı alıyorsunuz. Mars da altıncı evde retrosunu bitiriyor. Yani egzersiz, beslenme, sağlık ve iş koşullarına dair yaşadığınız aksilikler artık yavaş yavaş son buluyor. Kovalar için tabii ki çok önemli bir yeni ay. Kova burcunun işte yeni ayı zaten. Sizin artık sizin için iki bin yirmi üç başladı diyebilirim. Uzun süredir adım atamadığınız her konuda adım atabileceğiniz bir yeni ay. Ee, tabii ki, e, sizin yeni ayınız olduğu için doğum gününüzü de kutlarım buradan. Ee, Güneş de Kova burcuna geçmiş oluyor çünkü böylelikle. Siz kendi stilinizde değişiklik yapabilirsiniz bu yeni ayda. İlişkilere dair önemli konularda gündemde olabilir. Çünkü Venüs-Satürn kavuşumu sizin birinci evinizde gerçekleşiyor. Kime değer verdiğinizi, beşinci evinizde de bu arada Mars Retrosu var, o da bitti. Kime değer verdiğinizi, hangi flörtle devam etmek istediğinizi artık karar vermişsinizdir diye düşünüyorum. Ee, Merkür Retrosu on ikinci evinizde gerçekleşti. İşte bu, e, Güneş-Plüto kavuşumu on ikinci evde oldu. Psikolojik bazı problemlerin kaynağını bulmuş olabilirsiniz. Artık böyle bilinçaltınıza dair bazı şeyleri fark etmiş olabilirsiniz bu süreçte. Balıklara geldiğimizde balıkların on ikinci evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Bu psikolojik bir alan ve arka alanımız diyoruz ve bu yüzden de ruhsal farkındalık, içsel değerler, kendi değerinizi anlamakla ilgili bir yeni ay aslında bu sizin için. Veya yurt dışı bağlantılı bir konuda önemli bir atılımınız olabilir belki. Yine böyle terapi gibi mindfulness veya işte meditasyon, bunlara dair, spiritüel konulara dair önemli bir başlangıcınız olabilir. Ve balıklar için de aslında yirmi sekizi itibariyle Venüs Balık burcuna geçeceğinden, Venüs Balık burcunda yüceldiğinden yirmi sekizi sonrası sizin için de ilişkilere dair güzel bir dönem başlıyor. Siz de yirmi sekizi sonrası stilinizde değişiklikler yapabilirsiniz anlamına geliyor. Ve bu şekilde yeni ayı böyle tamamlamış oluyorum. Dediğim gibi yani aslında bu yeni ay çok güzel bir yeni ay. Gerçekten nadir <laughs> olan iyi yeni aylardan bir tanesi. Dolayısıyla bu yeni ayı değerlendirin diyorum. Ee, ve herkese bol şans diliyorum bu yeni ayla ilgili. Evet, bu şekilde kapatıyorum. O zaman sizleri çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.